Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tabi koronavirüs olduğu için evden çıkamıyoruz. Ben de kaç gündür evdeyim. Anneannemle gitmiştim. Uzak değil ya, Türkiye'de işte, burada. Başka ülkelerde değil. Orada sıkıldım da buraya geldim. Yani birkaç falan durmuştum. Şu anda akşam. Ben tabi yemek yiyeceğim. Yemeğimi daha yemedim. Makarna yiyeceğim. Uzun zamandır değil çünkü anneannemle çok yiyorum. Aslında makarnayı çok sevmem ama yiyorum. Aç kalınca. Ben Duygu. İlk videom biraz saçma olabilir. Daha demin Merve ablanın şeyini ve Cemre ablanın Vampir Kim Köylüsü'nü izliyordum. Ama artık onları bıraktım. YouTube kanalımı biraz geliştirmek istiyorum. Çünkü ilk defa video izlediğimde gitmiş bütün arkadaşlarım bir şeyler yapmış ama olsun. Şimdi oraya ışınlanalım mı? <laughs> Bir dakika. Tamam, bir şey yok ya. Video çekiyorum.
Kaldıracağım ben çabuk.
Tamam. Şeyle konuştum. Hadi oraya ışınlanalım. Evet. Bakın bu benim oyuncağım. Aslında bugün aldım. Annemgilden dönüştü. Bu oyuncaktan kuru araba. Ben erkek şeylerini çok sevdiğim için öyle yapıyorum. Ama bunun arkasında pili yok. Açtım vidayla. Bunu almamak istiyordum. Hamburgersini almak istiyordum. Aslında sevmiyorum böyle çok oyuncakları. Ama bu arabaları cidden çok seviyorum. Baksanıza şuna ya. Ben genellikle erkek oyuncaklarını çok seviyorum. O günkü saçma videomda da o Nerf'ı almıştım. Koca bir Nerf alacaktım. 89 lira Carrefour'da, çok pahalı. Bizim Carrefour'un yanında dükkanımız var. Oraya da gelebilirsiniz. Yemeğim de burada. Ay, çiğ köfteye bakın. Ben çok bayılırım çiğ köfte. Boku yedik. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Ketçaba dayayalım size. Bir şey alıp hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar cidden ben korkulara hiç dayanamam. Neyse komediden bahsedelim biraz. <laughs> Canım çok sıkıldı. Biz de komediden bahsederiz. 2 dakika 35 saniye. Arkadaşlar ben öyle çok